Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bunu kendim yaptım ve açıyorum. İçi sabun dolu. Şimdi arkadaşlar içinden hangi şey çıkacak diye merak ediyoruzdur. Bakın. Oh, çiğ. Arkadaşlar birazcık battı ama neyse. Neyse ki hazırlığım vardı arkadaşlar. Hemen silelim orayı. Oo, arkadaşlar ben bir durdurayım videoyu. Arkadaşlar sabunlu bir şey yaptığımdan dolayı birazcık dökülüyor. Şuradan hemen açalım. Şu an çok güzel. Bayıldım. Ama ben bunu neyin üzerine koyacağım arkadaşlar? Şimdi o var. Peçete aldım. Hello Kitty'li. Şu şekilde çok tatlı. Şimdi onun üzerine koyuyorum. Tamam. Koydum arkadaşlar ve gidiyor. Çöpe gidiyor bakın. İçinde var. Şimdi koyduk. Bütün Hello Kitty'li her şeyimi harcadım. Arkadaşım Beyza vermiştim. Her neyse arkadaşlar, şimdi içinde şu şekilde bir şey var. Çok erimek istemiyorum. O yüzden şu şekilde kaldıracağım. Bakın. Çok güzel gerçekten de. Bayıldım arkadaşlar yaparken de. Şimdi arkadaşlar yani şu an bir şeyin üzerine boşaltmam lazım ama. Şimdi arkadaşlar şu böyle bir kağıdım var. Onun üzerine boşaltacağım. Aslında boşaltmayacağım da bardağa falan koyarım belki. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Alamıyorum arkadaşlar. Oo, çok tatlış. Bakın arkadaşlar bayağı tatlı. Ben koydum. Ama birazcık pislenmiş hem sabunda belki işe yarar diye koymuştum. Hemen kağıdımın üzerine hop bıraktım. Arkadaşlar ellerim bayağı battı. Şunu bir en iyisi ben videoyu tekrar durdursam mı arkadaşlar? Arkadaşlar burada şu an çok tatlı gözüküyor. Yani size de göstermek isterdim ama ellerim berbat. O yüzden ben en iyisi bir şuraları temizleyip ellerimi temizleyeyim. Size tekrardan açacağım. Arkadaşlar etrafı temizledim. Bunu temizlemek kaldı. Bayağı sabunlu. Bak şuraya da damladı hemen. Size çekmeden önce hemen şunu en iyisi ben bir arkadaşlar en iyisi ben bunu bir yıkayayım şöyle, değil mi? Değil mi? Hadi bye bye arkadaşlar. Arkadaşlar bunun üzerindeydi işte. Bakın şurası hatta sabun olmuş. Bakın. Görünebiliyor. Arkadaşlar işte bu çok tatlı. Arkadaşlar bu çıktı içinden. Yani ben koydum. Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Bence gayet çok güzel. Yam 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 yam. Ay.
Hoppi. Hoppi. Gü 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 gü. Hoppi. Hoppi. Nya nya nya. Tamam yavrum, sen bir gel şuraya. Arkadaşlar, bıyıklı dedemiz geldi. Merhaba yavrum. Ah, olamaz. Bir tane video çekmiştim. Dayı kutusu vardı. Bundan çıkıyordu. Dayı kutusu. Tabii siz de tekrar izleyebilirsiniz. Bu arada bunun nasıl yapıldığını orada da gösteriyor biliyorum. Bakın. Bu şekilde. Size göstermek de istemiyorum. Siz izleyip bulursunuz. Şimdi dedeye dönüştürdüm. Bıyıklı dedeyim ben, bıyıklı. Bıyıklı dedeyim ben, bıyıklı. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, bu arada siz hangi sureleri biliyorsanız yorumlara yazın. Bakın. Bu kitaptan alabilirsiniz. Çok güzel bir kitap. Arkadaşlar bakın, hangi duaları biliyorsunuz onları yorumlara yazın, tamam? Tamam. Ben bir sürü dua biliyorum. Bir tek kunut dualarını falan bilmiyorum. Onlar, ondan sonra bazı Nas duası falan bilmiyorum. Onları falan bilmiyorum yani arkadaşlar. Normalde bayağı bir biliyorum. Her neyse arkadaşlar, o zaman şimdi asıl görüşürüz diyorum. Sizi seviyorum ve bay bay.